Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber koçluk öğrencim Elif'le 60 netten 100 nete nasıl çıktık? Derece yapmak için sağlam çalışmayı nasıl yapıyoruz? Günde 10-12 saatlik çalışmalara nasıl ulaştık? Ve genel programlamayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Beraber sizlerle bunu konuşacağız. İnşallah faydalı olabilir. Elif tecrübelerini anlatacak size. Bu arada hoş geldin Elif. Nasılsın? İyi misin?
Hoş buldum. İyiyim Mustafa abi. Sen nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. İstiyorsan kendini ufak bir tanıt. Sonrasında Excel dosyamızı gösterelim ve sistemimizi öğrencilere anlatalım.
Tamam. Ben Elif, 12. sınıf sayısal öğrencisiyim. Mustafa abiyle ikinci ayımızı doldurduk. Üçüncü aya geçiyoruz. Bu kadar.
Aynen öyle deyince, yani koçlukta ikinci ayımızı doldurduk arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Bir komik bir tabir oldu.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ben hemen Excel dosyasını size göstereyim. Burası bizim koçluk yaptığımız, Elif'in doldurduğu, hani netlerini doldurduğu, kaç saat çalıştığını doldurduğu, kaç soru çözdüğünü, hatta deneme analizi kısımlarının vesaire olduğu çok güzel bir Excel dosyamız. Biz bunu hani sonuna kadar verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Buradan yaptığımız programları sizlere göstereceğiz. Bu programları nasıl hazırladığımızı göstereceğiz ve ders ders Elif'in yükselişini göstereceğiz. Elif de bize nasıl yükseldiğini anlatacak. Özellikle ilk başta şeyden başlayabiliriz. Yani ders ders özellikle tyt amaçlı konuşacağız. Çünkü bu aralar tyt biraz daha önemli. Yani Türkçe'de mesela Elif 30, yani 24, hatta 24'e bile düştüğü olmuş. Yani 24-30 arasında yaparken bu aralar böyle 30-37,5 bu noktalara gelmişiz ki bu aralar hani normal branş denemelerinde de yine bu yüksek netlere ulaştı Elif. Hani şu an buraya doldurmasa da bu aralar hani son 3 denemesinde gayet yüksek yapıyor. Bu noktada özellikle Türkçe adına neler yaptığını ben direkt Elif'e soracağım. Benim ona anlattığım şeyleri bakalım anlamış mı? Nasıl çalışıyorsun Elif Türkçe'ye? Bu netlerimiz nasıl yükseldi yani?
İlk başta başladığımda gerçekten böyle denemelerde falan benim çok uykum geliyordu. Çünkü sistemi bilmiyordum bence. Böyle sırayla falan çözmeye çalışıyordum. Hiçbir şey yapamıyordum. Sonra Mustafa abiyle çalışmaya başladık. Bana kronometre taktiğini falan verdi. Böyle dedi ki Irmak hep süre tut, hep kendini dene, hep daha da iyisini olmaya çalış dedi. Ben de böyle artık soru yapıyorum, süreye falan bakmaya başladım. Sonra taktiğimi 23. sorudan 40'a kadar, 40'tan sonra 23'ten geriye dönerek böyle sistemi soru sıramı değiştirdim. Yani böyle baktım ki denemeler artıyor. Sonra arttıkça daha da motive oluyorsunuz zaten. Artık daha da hızlı yapmaya uğraşıyorum. Böyle taktiklerle aslında yapabileceğimi gördüm.
Evet. Özellikle Elif'e Türkçe'de söylediğim şeylerden biri de şuydu. Yani kronometre taktiğini şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Hani her süreye vermesi gereken bir süre oluyor. Mesela bu paragraf için 1 dakika. Ve bir de 1 dakika ya 1,5 dakikayı aşınca da boş bırakmasını istiyorum. Yani hem vermemiz gereken bir süre hem de boş bırakmamız için gereken bir süre oluyor. Bu ikisini belirliyoruz ve her soruda süreye dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu sayede zamanın nasıl aktığını, özellikle tyt zaman sınavı arkadaşlar biliyorsunuz. O yüzden zaman nasıl aktığını çok güzel kavrıyorduk.
Özellikle hani Elif'in programında da zaten şu an şeyleri görürsünüz. Her gün 40 paragrafı vardır. Türkçe denemesi 2 tane vardır. Bir de ALES 40'ı vardır. Bunlar çok önemli. Özellikle yapamadığı soru tiplerini kategorizelendirmesi, yani yapamadığı soru tiplerini defterinde biriktirdiği sorularda sadece bir sayfaya yapıştırması. Mesela söylenemez soru tiplerini sadece bir sayfaya yapıştırıyor veya paragrafın anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bir sayfaya yapıştırıyor. Bu şekilde onlara ayrıyeten odaklanması, 3x2 taktiğini kullanması bizi bu süreçte 2 ayda belirli bir noktaya getirdi ki tabii ki de hala olmadık. Şu an çok fazla ayımız var. Biz bu 40 paragraf çözmeye, deneme çözmeye ve ALES çözmeye yine devam edeceğiz. Burada zaten özellikle Elif'in hani bunu benim dediğim şeyleri çok güzel uygulamasının büyük bir etkisi var. Türkçe ile alakalı senin başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya şimdi ilk başladığımızda ben sadece paragraf çözüyordum. Sonra mesela Mustafa abiye direkt yanlışlarımı, eksiklerimi söyleyebiliyorum. Ona dedim ki Mustafa abi dedim, hani ben çözüyorum ama bence ben de deneme mantığı oturmadı dedim. Ondan sonra biz direkt denemelere başladık. Hatta o ilk başta şey demiştir, Irmak sanki biraz erken, dedim ki Mustafa abi koyalım. Koyduktan sonra baktık ki çok artıyor. O yüzden mesela her gün, haftada birkaç gün belli günlerde deneme yapıyorum. ALES'leri koyduk yanlışlarıma göre. Bana ALES çözmemi istedi. Baktım böyle ALES'leri çözdükçe aslında ÖSYM'nin soru tarzına da alışıyorsunuz. Artık mesela yanlış yaptığım soru tarzlarının çoğunun azaldığını gördüm ve bu beni mutlu ediyor açıkçası.
Evet. Onun dışında arkadaşlar hani TYT matematikte özellikle netlerini gösterelim. Bu arada hani 60 netten 100 nete çıktı. Şu an hani 60-75 arasından 95-100 arasına sabitlediğimiz bir dönem var. Zaten şu an netlerini görüyorsunuz. Elif bütün hani yayınlarını da yazmış, tarihlerini de yazmış. Burada tabii ki denemenin zorluğu, Elif'in o anki psikolojisi vesaire bunlar etkili. Ama genel olarak 95 üstüne sabitlemek kolay veya zor denemelerde de olsa bu bir başarıdır. Ve bu süreçte aslında yaptığımız sistemde doğru şeyleri anlatıyoruz arkadaşlar şu an sizlere. Mesela matematikte şu an hala büyük adımlar atmamız lazım. Branş denemelerinde matematik yüksek geliyor. 35 üstünde geliyor. Ama şu an hani eskiden 23-25 yaparken şu an 35'in üstüne yaptık ama bazı denemelerde yine 30'a düşüyor. Demek ki bizim matematikte bir eksiğimiz var. O yüzden arkadaşlar programına her gün biz problem ve geometri koyuyoruz Elif'in. Ve hani normalde geçen haftalarda problem ve geometri koyuyorduk. Bu haftalarda fen ve sosyal denemelerini koymaya başladık. Ve aynı zamanda problem ve geometrilerde artık çok fazla yapamadığım sorular birikti ya. Bunları zaten biz programımızın her zaman şu mora boyadığım kısmında tamamlıyoruz. Ama bu hafta problem ve geometri sorularını tekrar etmesini istedim. Çünkü yapamadığımız sorular bizim sistemimizin en önemli kısmıdır. Bizim eksiklerimiz sistemimizin en, en önemli kısmı ve sizin de sınav süreciniz boyunca bu yapamadığınız sorulara odaklanmanız, onları tekrar etmeniz, gerekirse tekrar çözmeniz, bunlar size inanılmaz ileriye götürecek arkadaşlar.
Onun dışında çok ufak Elif'e TYT matematikle alakalı soru sormadan arkadaşlar. Elif sonuçta bizim bir koçluk öğrencimiz ve hani biz de bu YKS koçluk sisteminde derece öğrencilerine koçluk yaptırıyoruz. Hatta sistemimizde TM üçüncüsü, TS ikincisi, Beyza Ovalıoğlu da var. Hani böyle TM koçlarımız var. Sayısalda derece yapmış koçlarımız var. Anıl Uslu gibi, Ahmet Talan gibi. Ya zaten görüyorsunuz. Bu şekilde buradan da arkadaşlar benim kontenjanım dolu ama diğer koçlarımızın da bazılarının kontenjanı hala boş. Siz de bu sisteme dahil olmak isterseniz olabilirsiniz. Özellikle şu an çok fazla koçumuz olduğu için benim halimden kim anlar butonuna netlerinizi, öğrenci tipinizi, hatta karşılayabileceğiniz ekonomik boyutu bile yazdığınızda biz bu konuda size göre, size uygun koçu size önerme yapıyoruz. Şimdi hemen TYT matematik hakkında Elif bu aralar yaptığın çalışmaları anlatır mısın? Hani TYT matematikte özellikle 25 netlerden bir 36'ları görmeye başlamışız. Demek ki bir şeyler gelişmiş. Sen bu süreçte neler yaptın TYT matematik adına? Ben zaten biliyorum ama öğrenciler anlasın diye soruyorum.
<laughs> Aslında TYT matematik benim böyle en korktuğum dersti. Çünkü 9-10'da temelim çok sağlam değildi. Biz derslerimizi İngilizce falan görüyorduk. Ben o yüzden mesela 10. sınıfın yazına geldiğimde ne yapacağımı şaşırmıştım. 11'e geldim, baktım herkesin netleri yüksek. Benimkiler 10 net bile yapıyordum yani. Sonra Mustafa abiyle çalışmaya başladık. Bana çok fazla yanlışların üstüne durmamı istedi. Yani zaten bizim de bir şey elde etmemiz için yanlışlarımızı öğrenmemiz gerekiyor. Doğruları zaten yapıyoruz yani. Sonuçta doğruları yaptıkça ne kazanabiliriz ki? Düşünerek her gün yanlışlarımı kesmeye başladım böyle. Ben de böyle yapıştıra yapıştıra, onları tekrardan çöze çöze. Böyle kitaplarda anlamıyorsam ertesi gün diğer konuyu çözmeden önce yanlış yaptıklarıma tekrardan dönüyordum. En baştan çözmeye çalışıyorum. Baktım yine olmuyor. Yeniden dinliyorum, yeniden çözmeye çalışıyorum. Mustafa abiye söylüyorum. Böyle TYT matematiğin geliştiğini yavaş yavaş hissettim ama denemelerde bunun tam karşılığını alamamıştım. Sonra Mustafa abiye yine şey dedim. Mustafa abi bende deneme şeyi yok yani matematikte deneme mantığını oturtamıyorum. Yani soru bankası çok farklı, denemeler çok farklıydı. Sonra biz TYT matematik denemesi de koyduk programa. TYT matematik denemesi çözmemle zaten bir denemelerde bir artış yakaladım. Yani ben hala inanamıyorum nasıl böyle olduğuna. Ama çok mutluyum. Umarım daha da iyilerini yapabiliriz.
Evet, zaten TYT matematikte Elif bana yapamadığı soru tiplerini de atıyor. Deneme analizi videolarıyla onun yapamadığı soru tiplerini görüyorum ve ona göre hani taktikler de veriyorum bu koçluk hizmetinde. Ve özellikle bu aralar bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Yanlışlar denemesi. Yani bizim yanlışlarımız çok birikti ya. Bunların hepsini biriktirip yanlışlar denemesi şeklinde bir deneme yapacağız ve tamamen yanlışlarımızı tekrar edeceğiz. Ve bu gerçekten 40 soru olacak. Bu konuda özeneceksin zaten Elif. Bunu da bu hafta deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu hani yeni önerdim Elif'e. Onun dışında mesela 3x2 taktiğimiz var. Özellikle diyoruz ya hani yapamadıklarımız çok önemli. Özellikle bütün süreç için, bütün dersler için. Bu 3x2 taktiğinde de arkadaşlar şunu yapıyoruz. Mesela Elif'in yapamadığı bir soru tipi var problemlerde. O soru tipinden 3 tane soruyu Defterine yapıştırıyor ve o sayfada hem sabah hem de akşam o soruları çözüyor ve kendine anlatıyor mantığını. Özellikle bizim defter tutarken kesinlikle mantığını kendimize anlatırız. Hatta sözel olarak da ben yazmasını isterim Elif'in. Aynı zamanda diğer koçluk öğrencilerimin de. Bu şekilde hem sabah hem akşam çözüyoruz. Sonra başka bir gün, 3 gün sonra veya 4 gün sonra tekrar aynı soruları çözüyoruz ve o soru tipinin üzerine birkaç gün boyunca gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu inanılmaz yani. O soru tipini halletmek için inanılmaz etkili bir yöntem. Ben bütün koçluk öğrencilerimde kullanırım. Elif'le de bu taktiği zaten kullanıyoruz. Zarf taktiği de Elif'in bu aralar uyguladığı bir taktik. Onu da sen anlat istiyorsan.
Aslında buna da yeni başladım. Baktım benim sorularım böyle çok fazla birikmeye başladı. Yapıştırarak çok zaman kaybettiğimi gördüm. Yani aslında siz de yapıştırabilirsiniz de benim için çok iyi değildi bence. Ben de aldım sorularımı kestim. Sonra böyle zarflarım var. Her ders için farklı renkteler. Matematikçi mesela şeffaf ki daha rahat göreyim diye. Böyle zarfları dolduruyorum. Sonra mesela her sabah ya da akşam fark etmiyor. İlk başta akşamdan başlıyorum ama genelde. Yapamadığım soruları da çıkarıyorum. En baştan çözmeye çalışıyorum. Yani çözdüklerimi geri koyuyorum zarfa. Bir kere daha bakayım falan diye daha sonrasında. Yani arada ama yapamadığım yine çok çıkıyor. Yapamadıklarımı bu sefer kenara alıyorum. Yapamadıklarım o kenarda duruyor. Yaptıklarım zarfın içine geri giriyor. Sonra sabah oluyor. Sabah kalktığım gibi ilk başta bunu yapıyorum. Yoksa kendime erteletiyorum, bunu yapmıyorum. Sabah <laughs> kalktığım gibi o yüzden mesela yapamadığım sorular benim için öncelikli oluyor. O soruları en baştan çözmeye çalışıyorum. Arada eriyenler oluyor. Arada yine yapamadıklarım oluyor. Yine yapamadıklarım kenara gidiyorlar. Yaptıklarım yine zarfın içine giriyor. Sonra bunu bir döngü haline getiriyoruz ve yaptıklarımı aslında zarfın içinde çok rahat yapabiliyorsam onu zarftan çıkarıp daha önemsiz bir kutuya koyuyorum. Belki sonrasından bakarım ya da zaten mantığını anladım diye bakmaya da bilirim, fark etmiyor. Ama benim için önemli olanlar yapamadıklarım olduğu için yapamadıklarımı görmem daha önemli diye şu anlık böyle ilerliyorum. Böyle.
Süpersin. Ya onun dışında arkadaşlar biz zaten tyt feni hani yaklaşık bir ay önce vesaire bitirdik. Ve hani sürekli onun tekrarlarını da yaptık. Yani hem iki kaynaktan ilerlerken diğer üçüncü kaynaktan bunun tekrarı şeklinde de ilerledik Elif'le beraber. Bu haftada bir tyt fen netlerimiz düşük geldiği için hemen bir tyt fen tekrar bir daha koyduk arkadaşlar. O yüzden ihtiyacımıza göre programı da sürekli değiştiriyoruz. Bazen benden Elif'in istekleri oluyor. Bazen ben fark ediyorum. Beraber bu programı çok güzel yürüttüğümüzü düşünüyorum. Yani programın özellikle dengeli olması, yani tyt matematiğe daha fazla odaklanıyoruz. Özellikle paragraf problem ve geometri rutinimiz var. Haftada bir genel deneme, iki matematik denemesi, iki Türkçe denemesi, bir ALES çözüyoruz. Onun dışında 40 paragraf. 40 paragraf çok abartı. Aslında Elif paragrafı biliyor ama emin olun yine de 40 paragraf çözmeye devam etmemiz lazım. Sonra ayt matematikte yine ilerliyoruz ve çok sağlam ilerliyoruz. Özellikle 3-4 hafta boyunca fonksiyonlar çalıştık. Çünkü Elif'in fonksiyonların özellikle şu 4 madde, bu 4 madde bizim konuyu anlayıp anlamadığımızı anladığımız maddeler.
Özellikle dördüncü maddenin hani sırayla halloluyor bunlar. Yorumlama yeteneğinin olduğu zaman biz yeni konuya geçiyoruz. O yüzden fonksiyonlarda bu kadar oyalandık. Aynı zamanda arkadaşlar bizim hani 5 adımlı sistemimiz var. Birinci maddemiz konu anlatım, ikinci maddemiz kolay kaynağımız, üçüncü maddemiz orta, dördüncü maddemiz zor. Ve bu bütün maddeler arasındaki bir sıkıntı çıktığında da mesela ikinci maddede bir sıkıntımız çıktı kolay kaynağımızda. Çok fazla yanlışımız geliyor veya çok uzun sürede çözmeye başladık. O zaman ya konu anlatıma dönüyoruz ya bir tane daha kolay kaynak alıyoruz ya fasikül alıyoruz veya soru çözüm videosu izleyip sonra devam ediyoruz. O şekilde bu 5 adımlı sistemimizde de hani Elif'in bütün ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Zor kaynağımızdan önce de bir zor soru çözüm videosu izliyoruz ve bu sayede hani Elif de yapamadığı şeyleri tekrar ediyor ve zor yorumlama yeteneğini geliştirme yönünde bir gelişiyor. Sonrasında 5. maddemizde de arkadaşlar tekrar ve 4 maddeyi sorgulama. Bu 4 maddeden kastımız da şu 4 madde. Bu 4 maddeyi sorguluyoruz ve bu bütün kaynaklarımızı, biriktirdiğimiz soruları ve konu anlatımdaki formülleri tekrar ettikten sonra yeni konuya geçiyoruz. Yani aslında bizim bütün derslerde çalışma dinamiğimiz yaklaşık bu şekilde ve bunun çok daha detayına iniyoruz tabii ki yapamadığımız soruların, deneme analizi videolarının vesaire bu şekilde ilerliyoruz. Her haftada zaten verimimizi sorgulayarak 12 saat çalışsak bile bu 12 saatlik çalışmaların hani verimini sürekli sorgulayarak ilerliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında Elif hani uzun saatler çalışıyor ama tabii ki bazı günler az çalıştığı günler de oluyor. Çünkü insan. O yüzden hani sizin de 10 saat, 12 saat çalışmaya çalışıyor olabilirsiniz ama bazı günlerde bu 8'in olduğu, hatta 4'ün, 5'in, hatta bazı günler gerçekten sıfıra da ulaşabilir. Ki benim sınav senemi de biliyorsanız geçmiş videolardan benim bayağı ara verdiğim bir dönem olmuştu. Ama buna rağmen toparlamıştık. Yani arkadaşlar genel olarak derece için çalışma, bu sağlam çalışma, burada yazan bilgiler ve tabii ki çok daha detayına inilmesi, sizin kendinizi sürekli veya bir koçluk yardımıyla sürekli takip etmeniz, eksiklerinizi sürekli fark etmeniz ve bunların üzerine gitmeniz çok çok önemli. Özellikle ben Elif'e görüşmemizin ilk başında bile hedefini sormamıştım. Çünkü şöyle bir şey var. Benim sistemim arkadaşlar bir Destek Al YKS'deki koçların bütün sistemi tamamen eksik kapatma, eksik fark etme, uzun saatler çalışma ve veriminizi arttırma, zamanı güzel planlama bu noktada ilerliyor. O yüzden sizin de bu sürece odaklanmanız lazım. Hedeflere değil ve hani netlerim hemen yükselsin, hızlı yükselsin. Ben de Elif gibi 60 netten 2 ayda 100 nete çıkayım. Hayır, herkes bu kadar hızlı çıkamayabilir ve bu süreçte de aslında bizim denemenin kolaylığına, zorluğuna göre böyle dalgalanmalar yaşayacağız. Yani belki tekrardan şu gün 90 yapacağız falan. Hani bunlar değişebilir. O yüzden bu sürece odaklanma, korktuğumuz şeyleri programda özellikle ilk başta çalışma, odaklanma, bu sistemlerin hepsine dikkat ettiğimizde inşallah derece anlamında hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında AYT'de konular ne zaman bitmeli? TYT'deki bu program ağırlığını zaten görüyorsunuz. Ama bu hani insanlarda çok daha farklı olabiliyor. Bu tarz şeyleri de arkadaşlar konuşarak halledebiliriz yani.
Diğer videolarda kanalı takip ederseniz bunları görebilirsiniz. Onun dışında Elif, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Var. Öncelikle ben Mustafa abiye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü eğer o olmasaydı büyük ihtimalle ben ne yaptım bilmiyordum ve her şeyi aynı anda yapmaya çalışırdım. Her şeyi aynı anda yapınca hiçbir şey yapamazdım. <laughs> Çünkü hiçbir şey tam oturtamazdım. Hepsini en baştan geri dönmek zorunda kalırdım. Hatta bir ara bunu Mustafa abiye de yaptım. Bana biraz sakin ol dedi. Sakin ve sağlam adımlarla ilerlememiz gerekiyor dedi. İşte biz artık böyle yapıyoruz. Ben artık kendime biraz daha sakin. O zaten benim böyle strese girdiğimi görünce yardım ediyor. Ben strese girdiğimi görünce bazen ona söylüyorum Mustafa abi çok strese girdim diye. O gidip birlikte konuşuyoruz. Yani aslında yanlışlar üzerinde oturtulması ve böyle bir şeyin, belirli bir şeyin önünüzde olması sizi çok rahatlatıyor ve emin adımlarla gittiğinizi hissediyorsunuz. Böyle olmasaydı belki de kendimi çok yetersiz hissedecektim. Yapabileceğime inanmayacaktım ki hala o konuda biraz eksiklerim var. Onun üzerinde durmaya çalışıyoruz mesela. Yani ben de bilmiyorum artık kendime şey diyorum. Elinden geleni yapıyorsun. Sen böyle çalışmaya devam ettikçe bence olacak. Mustafa abiyle zaten çok iyi gidiyoruz. O senin yanlışlarını görüyor. Yani her bir şey eksik olunca mesela direkt Mustafa abiye söyleyebiliyorum. Mustafa abi TYT biyolojide konuları unutmuşum. Yok diyorum kimyada çok yanlışım çıkmaya başladı. Matematikte korkuyorum diyorum. Mesela ilk yapmam gereken şeyleri orada şey yazıyor mesela programımızda ikinci dereceden denklemler. Diyorum ki Mustafa abi ben onu çözmeye çok korkuyorum. Diyor ki o zaman diyor Irmak onu başa koyacaksın diyor. Diyorum ki ama benim için çok zor ama diyor koyacaksın yoksa yapamazsın. Ya da ne bileyim bir konuda mesela çok durduğumuzu hatırlıyorum fonksiyonlar ve polinomlarda.
Evet.
Çünkü anlamamıştım, yapamıyordum ve üst üste üst üste koyduk bunu ama hiçbir zaman vazgeçmedik ve sonunda oldu. Artık olimpiyat sorularıyla uğraşmaya başladık. Yani o yüzden bence her şey için çok teşekkür ediyorum. Beni böyle emin adımlarla ilerlettiği için.
Ben de çok teşekkür ederim. Elif, sen de hani benim söylediğim her şeyi odaklandın, onları gerçekten dikkate aldın, ciddiye aldın ve bu sayede hani gerçekten bir ilerleme kaydettik. Bu da benim için ayrı bir mutluluk. O yüzden aslında Elif'in bunları uyguladığı ve bu yükselişleri yakaladığını gördüğüm için sizlere de hani bunun videosunu çekip sizlere de faydalı olmak istedik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer siz de hani böyle bir kontrol mekanizması, eksiklerinizin fark edilme ve buna doğru hamlelerle müdahale edilme mekanizmasında yer almak istiyorsanız, yani koçluk sistemimizde yer almak istiyorsanız destekalyks.com'dan bilgileri alabilirsiniz. Ama dediğim gibi keşke ben hepinizle ilgilenebilsem ama benim kontenjanım dolu. Aynı sistemi ve aynı koçluğu, hatta derecesi daha iyi olan, orada derecesi en iyi olan kişi ben değilim. Çünkü TM üçüncüsü bile var arkadaşlar. Oradaki koçlardan da yararlanabilirsiniz. Hatta en uygun koç size en uyan koç hangisi olduğunu bilmiyorsanız da benim halimden kim anlar butonuna veya bana mail atarak ben size yardımcı olurum. O koçla da görüştürürüm size. O şekilde inşallah bu sizin YKS süreciniz için en mantıklı karar verirsiniz. En güzel şekilde ilerlersiniz arkadaşlar.
Bu şekilde benim de diyeceklerim bu kadar. Elif, çok teşekkür ediyorum. Videoya konuk oldun. Çok güzel tecrübelerini paylaştın.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah sizler de arkadaşlar verim almışsınızdır bu videodan. Yine dediğim gibi AYT ile alakalı, TYT ile alakalı çok detaylı videolar gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.